Twitch'ten gelirim üç K'yı buluyor mu? Kanka yani ü- üç bin liraya seni yerim. Akşam yemeğinde. Kaç kalorisi sen? üç bin lira kazanıyor olsam. Kanka akşam yemeği seni yemek zorunda kalırım yani. Kalori hesaplamasını sa- insanlara göre yapmak zorunda kalırım. Ya şöyle diyeyim. Oğuz mesela demin dört yüz elli lira falan para harcadı. Öyle düşün yani. Ya s- git jungle ya abicim. Ya abicim ne yapıyorsun ya? Biz de oynayabilir miyiz takım arkadaşlarım? Düşman redine girsene. Karthus. Tamam girme a** koyduğumun salağı seni ya. Bro. Counter gank atmıyor. Tamam çıkalım oyundan. Bizim çocuk geri zekalı çıktı. Senin ben ananı s- Karthus gibi oynayacağın oyunun amına koyayım kanka. Kanka Karthus oynayacağın oyunun anasını s**eyim ben kanka. Ya cidden zorla kill aldırttık adama la. İt oğlu it ya. Yok birikimim yok ya. Ailemin borçları vardı, onları kapadım ben. Bir iki bin sekizden kalma yarım milyon lira borcumuz vardı. Yani şu anın parasıyla üç dört milyon gibi. Onu kapadım. Bizim aile öyle bir, bir buçuk senedir kendi geçinebilecek durumda. O yüzden ben de çok yatırımım yok o yüzden yani. Bir, bir buçuk senede biriktiremedim bir şey. Öldüm. Adam şey diyor, on saniye içinde cevap vermezsen intleyeceğim diyor. Senin ananı s**eyim oğlum. Ben bu master'dan düşerim, seni de yanımda götürürüm oğlum. İt oğlu it seni. Göte bak. Tehdit falan ediyor piç kurusu seni. Ya kafa. Hayırdır la, kime şekil yapıyorsun? Yok Kaan cimri değil ya. Kaan'ın kazandığı paranın belirli bir yüzdesi benim bu arada. <laughs> Öyle düşünün. Adam cimri değil yani anlayacağınız.
Karthus'un hareketlere bakın. Göt, ol, göt herif seni. Ben böyle bir it herif görmedim ya uzun zamandır valla. Peltek görüyorsun değil mi? İyi oynuyorum ama böyle Karthus gibi it oğlu itler var. Adam early'de counter jungle yapabilecekken yapmadı. Bir şeyler yapabilecekken yapmadı. Oyunun anasını bacısını s**ti adam. Kaçacağım mı kanka? Kaçma öl tamam. Tamam kanka öl. Kanka öl öl. Sen, sen hak ediyorsun Zeri. Adamla trade'e giriyor. Yaptığı harekete bak. Oğlum dört kere de tapım ölmüş. Nasıl öldü la bu adam? Kanka yüz L P değiliz şu an. elli L P falanız, düşüyoruz valla. Ben Japon arabası alacağım ya alırsam araba ileride. Yani araba al- alacak olsam Japon arabası alırdım. Bizim adam çok mu kötü oynuyor? Bana mı öyle geliyor ya? Zeri kötü oynuyor değil mi? Ben okey oynuyorum gibi geliyor bana. Q dönmedi ya. Kanka benim B C kötü değil. Ben Karthus'la savaşıyorum ya şu an. Oynamıyor adam, reddediyor. Early game'de yaptığı şey yani oyunun anasını avradını s- yani adam helal olsun yani. Adam level iki iki dakika boyunca buradaydı. Replay izleteyim size. Adam iki dakika boyunca buradaydı. K- Camp almadı. Bizim adam ne karşı ormana girdi ne de bota doğru yürüdü adamların canı azken. Deneyeceğiz. Yani ben deneyeceğim de Karthus denemiyor oynamayı. Dedi ya adam seni punishleyeceğim ağzını açtın diye. Adama tek yazdığım şey bro counter jungle atar mısın ya da karşıya gank gel dedim. Adam şey yapmadı yani. Flame attı direkt. Win'le bu maçı bir eli dağıtacağım. Kanka bu maçı deneyeceğiz ya ama zor. Vallahi deneyeceğim. Serhat. <laughs> Baitledim salağı. <laughs> Oh onu da öldürün. <laughs> Oğlum. Karthus geldi. Beyinsiz kral. Zeka özürlü. Piç kurusu. Onu bile öldüremez o Karthus. Beyinsiz. Şizofreni hastası. Görüyor musun? Bilerek E'yi falan kapatıyor arkadaşlar. Abi bu ne ya? Tryndamomu'nun Karthus versiyonu mu geldi? Kanan Badalov ya. Next time don't be a bad person. I wasn't. I told you to just counter jungle or gank. Adamın yazdığına şey bak, şey bak. E, kaybedeceğin kadar zamanı kaybetmeni istiyorum. F F vermeyeceğim falan yazıyor adam. Abi nasıl bir şizofren deliye geldik la? Oğlum oynasana. Mal mısın sen? Ay balam. Oyna.
Azerice bir şeyler söyleyin. Ay balam oyna. <laughs> Bro, I am Türk. I am not insulting. Bro, I am Türk. <laughs> Seni sinirlenmeni istiyor. İzmir'den gelerem seni s**erem. Insult me falan diyor oğlum bu adam. Deli la bu adam. Olmadı ama denedin kanka. Vallahi Serhat denedim yani. Nasıl olsun yani, anladın mı? Çok zor bu adamlarla. Fena kötüler. Neyse arkadaşlar, benim şu şınavdan sonra puanımız da güzel oldu.